Merhaba sevgili izleyiciler, Türkiye'deki teknoloji tutkunlarının merakla beklediği Nokia Lumia on beş yirmi şu anda ShiftDelete nokta net test merkezinde. Telefonun özellikleri hakkında söyleyeceğimiz o kadar çok şey var ki bu videoda öncelikle Nokia Lumia on beş yirminin ekran özelliklerine değineceğiz. Telefon hakkında söylememiz gereken ilk şey bu ekranın çözünürlüğü. Çünkü Nokia Lumia on beş yirminin sahip olduğu Windows Phone işletim sistemi ile beraber Full H D yani bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen piksel çözünürlüğe sahip olan ilk model şu anda elimde tutmuş olduğum cihaz. Cihazın ekran boyutunun altı inç olduğunu söyleyelim. altı inçlik bir ekran size birçok avantaj sunuyor. Çünkü sahip olunan uygulamalar sayesinde hem iş hem de eğlence amaçlı kullandığınızda içerikleri bu büyük ve parlak ekranda muhteşem bir netlikte görebiliyorsunuz. Cihazın bir başka avantajı da rakipleriyle kıyasladığınızda gün ışığında çok daha fazla bir performans ortaya koyması. Çünkü çekmiş olduğunuz fotoğraflar, okumak istediğiniz e-posta, Facebook veya Twitter gibi sosyal paylaşım içeriklerini gün ışığında görüntülemek istediğinizde ekranın parlamadığını, çok net ve anlaşılabilir bir şekilde görüntülendiğini fark edeceksiniz. altı inçlik Full H D ekrana sahip olan Nokia Lumia on beş yirminin fark edebileceğiniz en ilginç özelliklerinden bir tanesi de etkileşimin son derece hassas olması. Parmağınızla verdiğiniz komutlar bu altı inçlik ekranda asla bir gecikme yaşanmaksızın anında işleme koyulabiliyor. Gün ışığında içerikleri çok net bir şekilde görmenizi sağlayan Clear Black teknolojisini barındıran Nokia Lumia on beş yirmi aynı zamanda bu ekranda I P S L C D teknolojisini de barındırıyor. Bu teknoloji sayesinde telefonun ekranına hangi açıdan bakarsanız bakın içerikleri net ve parlak bir şekilde görebiliyorsunuz.
Videonun başında söylemiş olduğumuz gibi Nokia Lumia on beş yirmi hakkında anlatacak çok şey var. Bu videoda sadece ekrandan bahsettik. Bir sonraki videoda telefonun yepyeni özelliklerini anlatmaya devam edeceğiz.